Bu yumurta bırakırken biz bunun zararlısı olan, sünenin zararlısı olan parazitoidleri bu dönemde getirip buraya salım yapıyoruz.
Doğaya zarar vermiyorlar, kimyasal kullanmıyorlar. Biyolojik mücadele ile süneyi uzaklaştırıyorlar. Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağı Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından süne zararlısına karşı etkili biyolojik mücadele yapılıyor. Çalışmaları ziraat mühendisleri yürütüyor.
Bu şekilde kutucukların içerisinde sünenin yumurtasının içine kendi yumurtasını bırakmış olan trisolkuslar var. Biz şu an itibariyle böcek çiftleşiyor. Bugünlerde yumurta bırakacak. Yumurta bırakmadan önce biz getiriyoruz. Bitkinin bayrak yaprağının üstüne şöyle şunları asıyoruz.
İslahiye ilçesine bağlı 13 kırsal mahallede 150 bin dekar alanda süne zararlısına karşı biyolojik mücadele kapsamında ziraat mühendislerince 800 paket faydalı böcek yumurtası bırakıldı.
Bu trisolkus ergenidir. Bunun içerisinde trisolkusların yumurtasıdır. Çıkacak gidecek sünenin yumurtasının içerisine kendi yumurtasını bırakacak. Ve böylece biz bu zararlıya karşı ilaçlı mücadele yapmıyoruz. Bunu saldığımız yerlerde böceği böcekle baskı altında tuttuğumuz için artık kimyasal mücadeleye gerek kalmıyor.
Biyolojik mücadele uygulaması yapan ziraat mühendisleri, üreticileri her fırsatta kimyasal mücadeleyi geri planda tutup biyolojik mücadeleye ağırlık vermeleri için uyarıyor.